Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Erentan Satış Danışmanı. Şimdi sizlere Baby Bus'ın katlanır pratik mama sandalyesi tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Baby Bus mama sandalyesi dünya üzerinde en pratik ve en rahat katlanabilen mama sandalyesi. Nasıl mı? Üst tarafında bulunan tek tuşla kapanan özelliğine sahiptir. Diğer bütün mama sandalyelerinde uğraşırsın, ön tepsisini çıkartırsın, aşağı indirirsin gibi bir sürü vesaire şeyler vardır. Mama sandalyesinde ise tek harekete bastığınız zaman pratik bir şekilde kapatıyorsun. Tek dokunuşla alıp götürebiliyorsun. Tatile giderken, yazlığa giderken her yere rahat bir şekilde taşınabilme özelliğine sahiptir. Açarken de aynı şekilde kapattığınız gibi tek harekette rahat bir şekilde açabilme özelliğine sahiptir. Ön tarafında çift tepsili rahat bir şekilde kullanabileceğin geniş yemek tablası bulunmaktadır. Çocuğunuzu alıp çıkartırken yan tarafında bulunan mandalına bastığınız zaman rahat bir şekilde yerleştirebilir. Tekrar getirip üzerine takabilirsiniz. İç tarafında 5 noktada ayrı emniyet kemer sistemi bulunmaktadır. Bu şekilde de güvenli bir şekilde bebeğinizi içine oturtabilirsiniz. Sırt kısmı komple desteklidir ve kumaşında leke tutmaz bir özelliği vardır. Ekstra ise kirlendiği zaman tamamen çıkartıp makinede yıkanan bir özelliğine sahiptir. Çocuğunuzu koyarken dilediğiniz zaman ön tepsisini tamamen de çıkartıp normal yemek yediğiniz masaya rahat bir şekilde yanaştırabilme özelliğine sahiptir. Takarken de gene aynı şekilde bulunan mandalı üzerine yerleştirip rahat bir şekilde tepsini yerleştirebilirsiniz. Yere sabitlendiği zaman özel silikonlu stoperler vardır. Yere rahat bir şekilde sabitlenir ve kesinlikle oynama şansı olmaz. Alt tarafında ise çapraz yapısı sayesinde tam dengeli yere basar, kesinlikle devrilme gibi riski olmaz. İşiniz bittiği zaman ise tek tuşla gene rahat bir şekilde kapatıp mama sandalyesini alıp götürebilirsiniz. Ürünümüzü ayhançocuk.com'dan görebilir, dilerseniz sipariş verebilirsiniz. Ayhan Çocuk ise keyifli alışverişler diler.